And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kreatif Gaming'den Yunus Emre Beyler. Ee, bugün envanter tanıtım videosunu çekiyoruz beyler. Envanterimde, hesabımda neler var, bunları merak edenler vardı. Ben de günlük video attığım için bir videoda böyle olsun dedim. Ee, şöyle bir altmış iki K D, bunlar önemli, önem vermiyorum beyler bunlara. Taç maç, taçlarım yok, bunlar var. Kan mevsimindeyiz, adımız bu. Envantere girelim. Ee, altı günlük ultimate, on sekiz günlük S L kalmış. Şöyle göstereyim slotlarımı. Şöyle birinciye gelelim. Zahit'imiz, elvericimiz, ağımız bitiyor. Beyler envantere kullandığım silahlar gereklidir. Elvericimiz on sekiz günü kaldı S L'min. Ee, kırk dört günlük çıkmıştı. Epey aradan vakit geçince azaldı tabi. H K kurt falan uzaz. İşte böyle. H K M C yetmiş bir gün, Ultimate'in altı günü var. M iki yüz. Gereksizleri atıyorum beyler buradan. Hiç boş yere tutma yok yani. Hem bir, yani çarım o kadar şey değil yani. Geçici bir gideri var. Bombalarımız da bunlar. Hemen kısa bir çekim olacak beyler. Güce geldiğimizde çanta yok. Dövme, dövmelerim bunlar. Ee, beyler envanterde bir şey yok ama, e, hep çoğu şey hediye kutusunda beyler. dört günlük taklam kaldı. Karakterlere geçelim. doksan dört gün var. Raşid'in yirmi dört günü, iki günde şunun var. Şöyle. Ekipmanlar da aynı doksan dört gün beyler setleri. Ee, özel tüm slotlarımız açık. yüz elli dört günlük güçlü kullanıcı, beş günlük yeşil oda, A B üç K'de beş gün kalmış. Böyle beyler envanter. Yani, e, o kadar böyle şey ahamlı şamlı bir envanterim yok. Çoğu silahım hediye kutusunda beyler. Hediye kutusunu açarsak yani bir nevi yükselir. Ben size hemen şöyle hızlı hızlı yükselteyim. Ee, merak edenler için bu videoyu çekiyorum beyler, tekrar diyeyim. Yani kötü envanterim ya, o kadar iyi bir şey değil. Bir şey yok yani. Silahların gününü buradan çoğaltırım zaten ben. Üşeniyorum buradan almaya. Şöyle de hediye kutusu var. Silahla kaynak. Full silah yani. Şöyle hızlı hızlı gideyim beyler. Böyle. Dövmeler falan vardı orada saldırı sandığından çıkan. Böyle beyler hediye kutumda. Kısacası böyle bir şey işte, e, envanterimiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir beyler. E, like atmayı unutmayın. Kısa bir video oldu. E, kendinize iyi bakın beyler. Haydi bay bay.